Evet arkadaşlar, daha önce denenmemiş bir şey yaptım. İddia ediyorum. Bundan sonra çok farklı avlar yapacağım. Evet. Zıpkına dürbün uygulaması. Yanlış duymadınız. Zıpkına dürbün uygulaması. Yani zıpkınıma dürbün taktım. Bakın bu üzerindeki dürbün e, Vector Optics'in dört on dört e, kırk dört kafalı First Focal Plane dediğimiz F F F ilk odak düzlemi dediğimiz kar avcılığındakiler bilir. Özellikle olan bir dürbün. Şöyle bakın. Şimdi şöyle bir görüntü de göstereyim size. Artık metrelerce dalmanıza gerek kalmayacak. Bakın. Metrelerce dalmanıza gerek kalmayacak. Daha önce zıpkınım beş altı metreden balıklara etkili atış yapabiliyordu. Ama artık bakın dürbünü taktıktan sonra artık öyle on beş yirmi metrelere otuz metrelere dalmanıza hiç gerek kalmayacak. Bununla elli metreye kadar, yanlış duymadınız, elli metreye kadar etkili atış yapabilirsiniz. <laughs> Bilginiz olsun. Bundan sonraki videolar böyle gelecek. Takipte kalın. Dalın sağlıcakla.